Arkadaşlar Slendrina The Cellar ikiye de ikinci bölümünü oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuna ilk başlarken Slendrina var. Bir de Slendrina'nın annesi, bir de Slendrina'nın çocuğu arkadaşlar. Hemen play diyorum. İzliyorum. Ve oyuna başlıyorum arkadaşlar. Şimdi oyuna ilk başlarken şu ilk kapısına öncelikle sekiz kitap lazım. Ben şu haritayı ararım. Lazım ama artık oyunda haritada da var. Arkadaşlar böyle hangi yöne? Şuna bastığınızda arkadaşlar kapanıyor. Bu fener. Biraz zor yürüyoruz. Ama açınca ay. Bakalım bir haritaya neredeyiz? Ve haritadan da kolay oldu arkadaşlar. Oyunu hemen cezde şey yapabiliriz. Kitapları haritadan görülüyor mu onu bilmiyorum. Bakayım. Yok. Haritada işaretler yok. Olsa zaten güzel oldu. Hemen cezde sildik oyunu. Yokmuş da. Aa, buradan zaten. Aa, burası gitti. Diğer taraf da zaten kapalı şurası. Ama şurası açık şimdi. Burada yok. Diğer tarafta o zaman. Diğer tarafa bakayım. Burada geniş bir duvar var. Aha. Diğer birinci kitabı bulduk. Şuradan da gizli bir yer varmış. Şimdi arkadaşlar birinci kitabını da bulduk. Şimdi buradan hangi tarafa? Aha. İkinci kitabı da bulduk. Şuradan gidelim. Öncelikle şuradan gidelim ya. Burası kapalı. Aha. Birinci anahtarı bulduk. O zaman şurayı da açalım. Aha. Slendrina'nın çocuğu arkadaşlar. Bunu hatırlarsınız. Ay ya. Slendrina. Bu gitsin. Slendrina'nın çocuğu. Bu hatırlarsınız arkadaşlar. Granny, Granny, Granny ikide de vardı.
Gitti herhalde. Bakayım. Kaçtım kapıyı. İnşallah yoktur, yok. Baktım. Şu diğer kapıdan gireceğim. Diğer koridor. Orası da ben gibi kafam karıştı. Harita olduğunda kafam karışmaz artık. Şuradan gideceğim ya. Ay! O ne öyle? Slendrina'nın annesi uçar gibi. <gasps> O da. Annesi çocuğu oldu ya. Bence oradan sonra gidek ya. Bu bizi yakalar. Kesinlikle yakalar. Farklı yollardan gidek bence. Şu taraftan. Diğer iskele taraflarından. Bayağı da zorla benim. Sen kafam karıştı. Burası düz müdür? Bir şey yok. Hangisinden gideceğiz? Şuradan bakalım. Burası kayıttı. Aa, yine Granny'de de vardı arkadaşlar bu. Şu odada bir şey var mı? Bu odada zaten yok. Şu dolaba bakalım, orada da yok. Aha, anahtarı bulduk. Anahtarda da. Ay, Slendrina üf. Aha, bu oda daha. Aha, üçüncü kitabı da bulduk. Yere beş. Şimdi şunu açalım. Kilitliymiş bu da. Kaç kitapta bir yerlerden çıksın. Diğer taraflardan gideceğim. Böylece anahtar da çıksa şaşarız zaten. Aynı zamanda biz bu yollardan gitmiştik. Bu oldu. Aa, kitap. Dört kitap. Kitabı da bitirince işimiz bitiyor.
Ee, senden çocuğu mu çıktı ya? O bir çıktıysa iş bitti. Ay! Lan Slendrina bir git ya. Allah aşkına bir git. Gittiğin zaman da mutlu oluyorum. Senden çocuğu da bambaşka. Üç karakter bayağı zor arkadaşlar. Şimdi ne yapmıştık? Haritadan şuraya gitmiştik. Arkadaş başladığım yere dönmüşüm ben. Şuraya kim çıktı? Aa. Aha. Bir tane daha anahtar. Gerek anahtar. Şurayı da açalım. Hemen gel gel. Ya sen de ne? Üf be. Tırstım senden, sen de ne ya? Yazık. Yanında koy ha. Beşinci kitabı da bulduk. Geriye üç kitap kaldı. Şimdi ne yapıyoruz? Şu yollardan gideceğiz ama şuradan mı gitsem ya? Diğer taraftan mı? Bence oradan gidelim. Ben gitmiştik mi diyor. Evet aynen gitmiştik. Burayı açmıştık. Hı, geliyor. Aha. Oho, ikinci anahtarı bulduk. Dolapta demek ki. Ya üf. Ama koridor yapmışlar. Her yerden de bela gibi çıkıyor. Koridorlar.
Bunu açınca acaba görüyorlar mı? Onu bilmiyorum. Hayır. Nasıl yapıyorsun sen ya? Bak burası kapalı. Oha, koridor gibi dolanıyor. Burası da kapalı. Oha, her yerde kapalıymış. Bize gelmesin. Böyle de yatakhanelerde. Böyle. Ya sen bir git ya. Zaten çıkınca korkunç sesler çıkartıyorsun. Aha, bir kapı daha. Kapıda her şey olur. Yok ya. Kitap da yok. Hiçbir şey yok. Bu odaya da girdik. Buraya da girdik. Her yere gittik. Koridor gibi dolandım arkadaşlar. Yok. Bence birazcık böyle birazcık dolanayım ya. Bu şurada gördüğüm de girelim. Bence bu taraftan gidelim çünkü bir yerlerden de biraz gibi çıkıyor. Altıncı kitap nerede? Üç tane kitap var. Şurada bir odaya baktık mı acaba? Bakmışız şimdi. Ya bak. Gördün mü bizi? Görmedi. Heh. Ya üf, başladığım noktaya geldim ya. Arkadaşlar bakın feneri kapattım. Bizi görmezler sanırım. Ben bir şey görmüyorum da. Oy. Ya üf. Ya bak hala. Hala dışarıda. Gözünün içine baka baka. Oğlum hala dışarıda dur.
Gözüm de kararıyor. Arkadaşlar yanarsak da son değil. Önemli olan eğlenmek. Bak hala aşağıda oğlum. Ne olsa. Bak hala orada bak. Aa gitmiş. Niye hemen gitmiş? Yok arkadaşlar sanırım ben bu kitap işlerini halledemeyeceğim. Baksanıza koridor yapmışlar. Dolanıyorum gidiyorum. Koridor gibi yapmışlar. Şu odaya girdik onu bilmiyorum. Girmişiz. Haydi buyurun. Şuradan gidelim ya. Biz bulamayacağız sanırım arkadaşlar. Kitap işlerini halledemeyeceğiz. Halledemeyiz çünkü koridor koridor geziniyor. Yok sanırım. Koridor gibi dolanıyoruz. Şu yere gidecek gidek mi ya? Dur şimdi şu taraftan gidelim. Bir tane anahtarımız var ama. Şimdi arkadaşlar şeyde yok. Biz ben kitap işlerini halledemeyeceğim. Yine aynı bu. Yo, buraya biri gelmiş. Bak kapıyı. Burada mezarlık var. Aha, Slendrina. Burada da bir bir şey var. Aha, bir tane daha var. Aha. Almıyorum burada, ben bir şey almıyorum. Oyuncak var, dolanıp duruyorum. İşte burada bulduk. İki kitap kaldı. Bunda bilirsem bitiyor oyun. Tabii onları da bulabilirsek.
Şuna bakalım bir. Yok bunlarda da. Kesin yok. Arkadaşlar yemin ediyorum bulamıyorum. Bulsam zaten şaşarım. Haritaya, bu haritada bir alan yoktu. Belki çıkabilir. Yok. Burada da bir şey yok. Ben sanırım bulamayacağım arkadaşlar bu iki kitabı. Bulsam zaten şaşarım. Arkadaşlar ben bulayım, videoya dönerim. Arkadaşlar buldum, bir tane de burada varmış. Şimdi arkadaşlar diğer kitabı da bulayım. Arkadaşlar şimdi sonuncu kitabını bulamadım arkadaşlar. Çünkü bir tane kitap vardı. Ama olsun arkadaşlar. Zaten bir sekiz tane kitabı bulunca başladığımız yerdeki kapıdan kaçmak da arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kanalım bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bu videoya yorum yazmayı, like atmayı, bu videoya beş bin like bekliyorum. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim YouTube kanalımın profil logo değişti artık. Şimdi arkadaşlar iyi geceler diyorum size. Görüşmek üzere. Bay bay.